Aracınızın alt kısmında bu şekilde yoğun bir siyahlık gördüğünüz zaman ve yoğun bir mazot kokusu varsa aklınıza ilk gelmesi gerekenlerden birisi enjektörlerin geri dönüş boruları yırtılması olabilir. Geri dönüş borularını buradan göstermek biraz zor. Bakın şu, şu boru geri dönüş borusu. Bunlar birbirine hep seri şekilde bağlı. Bu borular bağlantı noktalarından yırtılabiliyor zamanla. Ve bu yırtılan yerlerden mazot süzülüp motor gövdesinden aşağıda karterde ne kadar yağ varsa beraberce aşağı iniyor ve mazot kokusu oluyor. Aynı zamanda mazot kaybına sebep oluyor. Bu, bu şekilde bağlantı her enjektörün dibinde ikişer tane var. Geri dönüş borusu bağlantısı bunlar. Bunun dışında bir de enjektörden de kaçak olabiliyor. Benim başıma bu geldi. Hem bu yırtılmış hem de enjektörün dibinde o gördüğümüz vidalı noktadan mazot sızıyordu. Bunun üzerine e, üst kapağı çıkarttım. Şu bağlantıları, şunları, artı şunları, şunları, şu kısmı söktüm. Burada soket ve boruları söktüm. Üst kısmı aldım. Şurada bağlantılar var. Burada bir tane var. Bunları söküyorsunuz. Üst kapağı çıkartıp enjektörlere ulaşabiliyorsunuz. Ondan sonra da enjektörü çıkarttık. Kinolu enjektör. Bakın burada görünüyor. Kinolu enjektörü çıkarttık. Ee, içinde temizlik ve bakımını yaptı. Basınç kontrolünü yaptı. Ee, teflon sararak sızıntıyı giderdi ve sonrasında yerine taktık. Şu anda bir kaçak yok. Bu şekilde mazot kaçağı olabilir.